Aziz kardeşlerim, size iki puslayı Leyle-i Regaib'den 6 saat evvel yazdım. Hizb-ü Nuriye kağıt ile teslimden sonra katiyen benim kanaatimde bir nevi mucize-i Ahmediye olarak 2 aydan beri mütemadiyen kuraklık ve yağmursuzluk, her tarafta daima namazlardan sonra pek çok duaların akim kaldığı ve herkes meyusiyetten derdi maişet endişesiyle kalben ağlarken birden Leyle-i Regaib bütün ömrümde hiç mislini işitmediğim ve başkalar da işitmediği 3 saatte 100 defa belki fazla tekrar ile Melek-i Rad'ın yüksek ve şiddetli tesbihatıyla öyle bir rahmet yağdı ki en muannide dahi Leyle-i Regaib'in kutsiyetini ve Hazret-i Risalet'in bir derece bir cihette alemi şehadete teşrifinin umum kainatça ve bütün asırlarda nazarı ehemmiyette ve rahmeten lil alemin olduğunu ispat etti ve kainat o geceyi alkışlıyor diye gösterdi. Acaba dualarımızda Isparta bu memleketle beraberdi. Bu yağmurda hissesi var mı? Merak ediyorum. Şimdiye kadar çok emarelerle Risale-i Nur bir vesile-i rahmet olmasından bu rahmet ima eder ki herhalde ehemmiyetli bir fütuhatı perde altında vardır ve belki serbestiyetine bir işarettir. Hem burada lemaların verdiği iştiyak cihetiyle yazıcıların çoğalması inşallah bir nevi makbul dua hükmüne geçti. Aziz Sıddık Sarsılmaz kardeşlerim ve varislerim, bana karşı şimdiki tazyikatın 3 sebebi var. Birincisi, Heyet-i Vekile'nin kararı ile iaşem için her gün 2,5 banknot ve sair masraflar için de bir tahsisat ve istediğim tarzda bir haneyi inşa edip bana vermek hakkında buraya emir gelmişti. Ben de kabul etmedim. Yalnız yol masrafı için Denizli'de sevkiyatım için verilen bir kısmı kabul ettim. Onlar da kızdılar, tarassuta başladılar. İkinci sebep, Denizli havalisindeki ahali Risale-i Nur hesabına bana karşı haddimden pek çok ziyade hüsnü teveccüh göstermesiyle ve buralarda dahi aynı hal başlaması garazkârların evhamına dokunmasıdır. Üçüncüsü, malum ölmüş adamın hesabına benden intikamını almak için Afyon valisinin garazkârane bahaneleridir. Fakat kader-i ilahi onların bu zulümlerini hakkımızda merhametlere ve maslahatlara çeviriyor. Siz merak etmeyiniz. Bir maslahat şudur ki onlar yalnız Risale-i Nur yerinde beni susturuyorlar. Halbuki benim bedelime Risale-i Nur yüzer dillerle ve şakirtleri binler lisanlarıyla mükemmel konuşuyorlar. Bu nurları zulmetli kafalara ders veriyorlar. En büyük memurların onlara gönderilen Risale-i Nur'un müdafası olan meyvenin tesiriyle başka risaleleri de bilhassa Hüccetullahil Baliga mecmuasını kemal-i merakle tetkik etmeye başlamaları onların inatlarını kırdığına çok emareler var.
Evet, nasıl ki onlar şahsımla meşgul olmaları Risale-i Nur'un bir derece serbestiyetine ve intişarına faydedir. Öyle de kardeşlerimle görüştürmemek dahi ehemmiyetli bir maslahattır. Hatta bir defa görüşmek için 100 lirasını sarf edip buraya kadar gelen bir kardeşimizin görüşmeden geri gitmesi tam bir maslahat oldu. Eğer kapı açılsa her taraftan ziyaretçi tehacümüyle hem garazkâr ve vehhamların evhamına dokunmak ihtimali, hem sırrı ihlasa ve mesleğimiz olan mahviyet ve enaniyeti bırakmak ve dünya cereyanlarına karışmamak, hatta düşünmemek olan prensibimize zararı bulunması cihetiyle bu tecridim hakkımızda bir inayettir. Bu şuhur-u mübarekede kazanç bire 100'dür. Mübarek kardeşlerim ricalen ve nisaen ve masumlar ve muhterem ihtiyarlar dualarıyla bize yardım etmelerine pek ziyade ihtiyacımız var. İnşallah daha hiçbir fırtına sizleri sarsmayacak, çelik gibi metanetiniz kırılmayacak. Bismihi Sübhane. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, hem manevi hem maddi birkaç cihette sorulan bir suale mecburiyet tahtında bir cevaptır. Sual: Neden ne dahilde ne hariçte bulunan cereyanlara ve bilhassa siyasetli cemaatlere hiçbir alaka peyda etmiyorsun ve Risale-i Nur ve şakirtlerini mümkün olduğu kadar o cereyanlara temastan men ediyorsun? Halbuki eğer temas etsen ve alakadar olsan birden binler adam Risale-i Nur dairesine girip parlak hakikatlarını neşredeceklerdi. Hem bu kadar sebepsiz sıkıntılara hedef olmayacaktın. El cevap, bu alakasızlık ve içtinabın en ehemmiyetli sebebi mesleğimizin esası olan ihlas bizi men ediyor. Çünkü bu gaflet zamanında hususan tarafgirane mefkûreler sahibi her şeyi kendi mesleğine alet ederek hatta dinini ve uhrevi harekatını da o dünyevi mesleğe bir nevi alet hükmüne getiriyor. Halbuki hakaiki imaniye ve hizmet-i nuriye-i kutsiye kainatta hiçbir şeye alet olamaz. Rıza-i ilahiden başka bir gayesi olamaz. Halbuki şimdiki cereyanların tarafgirane çarpışmaları hengamında bu sırrı ihlası muhafaza etmek, dinini dünyaya alet etmemek müşkilleşmiş. En iyi çare cereyanların kuvveti yerine inayet ve tevfik-i ilahiyeye dayanmaktır. İçtinabımızın çok sebeplerinden bir sebebi de Risale-i Nur'un dört esasından birisi olan şefkat etmek, zulüm ve zarar etmemektir. Çünkü وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى yani birisinin hatasıyla başkası veya akrabası hatakar olmaz, cezaya müstehak olmaz olan düsturu irade-i ilahiyeye karşı bu zamanda İnnel insane lezalumun keffâr sırrıyla şedid bir zulüm ile mukabele eder. Tarafkirlik hissiyle bir caninin hatasıyla değil yalnız akrabasına belki taraftarlarına dahi adavet eder. Elinden gelse zulmeder. Elinde hüküm varsa bir adamın hatasıyla bir köye bomba atar. Halbuki bir masumun hakkı 100 cani için feda edilmez. Onların yüzünden ona zulmedilmez. Şimdiki vaziyet 100 masumu birkaç cani için zararlara sokar. Mesela hatalı bir adama müteallık biçare ihtiyar valide ve pederi ve masum çoluk çocukları ezmek, perişan etmek, tarafgirane adavet etmek şefkatin esasına zıttır. Müslümanlar içinde tarafgirane cereyanlar yüzünden böyle masumlar zulümden kurtulamıyorlar. Hususan ihtilale sebebiyet veren vaziyetler bütün bütün zulmü dağıtır, genişletir. Cihad-ı dini de olsa kâfirlerin çoluk çocuklarının vaziyetleri aynıdır. Ganimet olabilir. Müslümanlar onları kendi mülküne dahil edebilir. Fakat İslam dairesinde birisi dinsiz olsa çoluk çocuğuna hiçbir cihetle temellük edilmez. Hukukuna müdahale edilmez. Çünkü o masumlar İslamiyet rabıtasıyla dinsiz pederine değil, belki İslamiyetle ve cemaat-ı İslamiye ile bağlıdır. Fakat kâfirin çocukları gerçi ehli necattırlar. Fakat hukukta, hayatta pederlerine tabi ve alakadar olmasından cihat darbesinde o masumlar memlük ve esir olabilirler. Umum kardeşlerime birer birer selam ve kârı binler olan Leyle-i Miracınızı tebrik ederim. Merhum Hacı İbrahim'in Refet Bey gibi müteallikatlarına benim tarafımdan taziye edip deyiniz ki o merhum Risale-i Nur talebeleri dairesi içindedir. Daima onlara olan dualara mazhardır. Biz de hususi ona dua ederiz. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, sual: tevafukla bu keramet nasıl kat'î sabit oluyor diye kardeşlerimizden birisinin sualine küçük cevaptır. El cevap: bir şeyde tevafuk olsa küçük bir emare olur ki onda bir kast var, bir irade var, rastgele bir tesadüf değil. Ve bilhassa tevafuk birkaç cihette olsa o emare tam kuvvetleşir. Ve bilhassa 100 ihtimal içinde iki şeye mahsus ve o iki şey birbiriyle tam münasebettar olsa o tevafuktan gelen işaret sarih bir delalet hükmüne geçer ki bir kast ve iradeyle ve bir maksat için o tevafuk olmuş, tesadüfün ihtimali yok. İşte bu mesele-i miraciye de aynen böyle oldu. 99 gün içinde yalnız Leyle-i Regaib ve Leyle-i Miraca yağmur rahmetinin tevafuku ve o iki gece ve güne mahsus olması, daha evvel ve daha sonra olmaması ve ihtiyacı şedidin tam vaktine muvafakati Ve Miraciye Risalesinin burada çoklar tarafından şevk ile kıraat ve kitabet ve neşrine rast gelmesi ve o iki mübarek gecenin birbiriyle birkaç cihette tevafuk etmesi ve mevsimi olmadığı için acip gürültülerle, söylenmeyecek maddi manevi zemin gürültüleriyle feryatlarına tehditkârane ve tesellidarane tevafuk etmesi ve ehli imanın meyusiyetinden teselli aramalarına ve dalaletin savletinden gelen vesvese ve zafiyetine karşı kuvve-i maneviyenin takviyesini istemelerine tam tevafuku, bu geceler gibi şeair-i İslamiye'ye karşı hürmetsizlik edenlerin hatalarına bir tekdir olarak kainat bu gecelere hürmet eder, neden siz etmiyorsunuz diye manasında kesretli rahmetle şeair-i İslamiye'ye karşı hatta semavat ve fezai alem hürmetlerini göstermekle tevafuk etmesi, zerre miktar insafı olan bilir ki bu işte hususi bir kast ve irade ve ehli imana hususi bir inayet ve merhamettir. Hiçbir cihetle tesadüf ihtimali olamaz. Demek hakikat-ı Miraç bir mucize-i Ahmediyye aleyhissalatu vesselam ve keramet-i kübrası olduğu ve Miraç merdiveni ile göklere çıkması ile Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam semavat ehline ehemmiyetini ve kıymetini gösterdiği gibi bu seneki Miraç da zemine ve bu memleket ahalisine kainatça hürmetini ve kıymetini gösterip bir keramet gösterdi. Aziz Sıddık kardeşlerim, İşarat-ı Gaybiye-i Gavsiye ve Aleviye'de 64'te Risale-i Nur telifçe tamam olur. Demek o tarihten sonra yalnız izahat ve haşiyeler ve tetimmeler olacak. Bu münasebetle iki nokta ihtar etmek kalbime geldi. Birincisi, Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak, başta masum çocuklardır. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imani alamazsa, sonra pek zor ve müşkil bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını ruhuna alabilir. Adeta gayrimüslim birisinin İslamiyeti kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Bilhassa peder ve validesini dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle zihni terbiye olsa, daha ziyade yabanilik verir. O halde o çocuk dünyada peder ve validesine hürmet yerinde istiskal edip çabuk ölmelerini arzu ile onlara bir nevi bela olur. Ahirette de onlara şefaatçi değil, belki davacı olur. Neden imanımı terbiye-i İslamiye ile kurtarmadınız? İşte bu hakikate binaen en bahtiyar çocuklar onlardır ki Risale-i Nur dairesine girip dünyada peder ve validesine hürmet ve hizmet ve hasenatı ile onların defteri amaline vefatlarından sonra hasenatı yazdırmakla ve ahirette onlara derecesine göre şefaat etmekle bahtiyar evlat olurlar.
Risale-i Nur'un ikinci kısım talebeleri fıtraten Risale-i Nur'a muhtaç, bir derecede dünyadan ürkmüş veyahut küsmüş kadınlardır. Hususan bir derece yaşlı da olsa Risale-i Nur ona hakiki bir gıda-i manevidir. Çünkü Risale-i Nur'un dört esasından birisi şefkattir ki İsmi Rahim'in mazhariyetinden gelmiş. Kadınların da en esaslı hassaları ve fıtri vazifelerinin mayası şefkattir. Üçüncü kısım fıtri olmasa da vaziyeti itibariyle Risale-i Nur'a ekmek ve ilaç gibi muhtaç olan hastalar ve ihtiyarlardır. Çünkü Risale-i Nur hayat-ı bakiyeyi güneş gibi gösterdiğinden ve dünyevi hayatın fanilik cihetinde mahiyetini tam gösterdiğinden dünyevi hayatlarına ya hastalık veya ihtiyarlıkla darbe gelen ve gaflet veya dalalet cihetiyle ölümü idam tevehhüm eden hastalar ve ihtiyarlar Risale-i Nur'a o derece muhtaçtırlar ve öyle bir teselli, bir nur alırlar ki onların hastalık ve ihtiyarlığını sıhhat ve gençliğe tercih ettiriyor. İhtar edilen ikinci nokta. Madem Arabice 64'e girdik, işareti gaybiye gelmesiyle Risale-i Nur tekemmül etmiş olur. Eğer Rumi tarihi olsa daha 2 senemiz var. Halbuki çok mühim yerde yazılmayan ve tehir edilen risaleler kalmış. Mesela 30. mektup ve 32. mektup ve 32. lemalar gibi ehemmiyetli mertebeler boş kalmış. Kalbime ihtar edilmiş ki Eski Said'in en mühim eseri ve Risale-i Nur'un Fatihası Arabi ve matbu olan İşaratül İcaz tefsiri 30. mektup olacak ve olmuş. Eski Said'in en son telifi ve 20 gün Ramazan'da telif edilen kendi kendine manzum gelen Lemaat Risalesi 32. lema olması ve Yeni Said'in en evvel hakikattan şuhud derecesinde kalbine zahir olan ve Arabi ibaresinde katre, habbe, şemme, zerre, hubab, zühre, şule ve onların zeyillerinden ibaret büyükçe bir mecmua 33. lem'a olması ihtar edildi. Hem meyve 11. şua olduğu gibi Denizli Müdafaanamesi de 12. şua ve hapiste ve sonra küçük mektuplar mecmuası 13. şua olması ihtar edildi. Ben de aziz kardeşlerimin tensiplerine havale ediyorum. Demek birkaç mertebede kapı açıktır, bizlere daha iyi tetimmeler yazdırılabilir. Aziz kardeşlerime birer birer selam ediyorum. Kastamonu ve civarındaki kardeşlerimi de eski zamanda olduğu gibi daima beraber görüyorum. Hiç merak etmesinler, Risale-i Nur tevakkuf etmiyor, perde altında büyük fütuhatı var. Sıkıntılarımızın neticeleri Risale-i Nur'un derslerine daha ziyade nazarı dikkati celbedip geniş bir dairede kendini okutturuyor. Onun için gayet çalışkan iki kardeşimiz olan baba ve oğlu ve babası ziyade sıkıntı çekmelerinde iftihar etsinler. Orada muvakkat tevakkuftan müteessir olmasınlar. Benim ve bizim nazarımızda onlar eski mevkilerini tam muhafaza ediyorlar.
Başta Risale-i Nur'un fıtri talebeleri masum çocuklar demiştik. İşte bir numunesi, bu mektubumu rahatsızlıktan kendim yazamadığım için ben söyleyip yeni hurufla yazan Ceylan, biri de ona mektup yazan masum küçük Ali, biri de bu defa bana kâmilane ve mudakkikane mektup yazan Medrese-i Nuriye'nin küçük şakirdi Küçük Mehmet'tir. Ben de onlara barakallah bahtiyar çocuklar derim, peder ve validelerini de tebrik ederim. Bismihi Sübhane. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir suale mecburi cevabın tetimmesidir. Bu yaz mevsimi, gaflet zamanı ve derdi maişet meşgalesi hengamı ve şuhur-u selasenin çok sevaplı ibadet vakti ve zemin yüzündeki fırtınaların silahla değil, diplomatlıkla çarpışmaları zamanı olduğu cihetle gayet kuvvetli bir metanet ve vazife-i nuriye-i kutsiyede bir sebat olmazsa, Risale-i Nur'un hizmeti zararına bir atalet, bir fütur ve tevakkuf başlar. Aziz kardeşlerim, siz kat'î biliniz ki Risale-i Nur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife ruh-i zemindeki bütün muazzam mesailden daha büyüktür. Onun için dünyevi merak aver meselelere bakıp vazife-i bakiyenizde fütur getirmeyiniz, meyvenin dördüncü meselesini çok defa okuyunuz, kuvve-i maneviyeniz kırılmasın. Evet, ehli dünyanın bütün muazzam meseleleri fani hayatta zalimane olan düsturu cidal dairesinde gaddarane, merhametsiz ve mukaddesat-ı diniyeyi dünyaya feda etmek cihetiyle kader-i ilahi onların o cinayetleri içinde onlara bir manevi cehennem veriyor. Risale-i Nur ve şakirtlerinin çalıştıkları ve vazifedar oldukları fani hayata bedel, baki hayata perde olan ölümü ve hayatı dünyeviyenin perestişkârlarına gayet dehşetli ecel celladının hayatı ebediyeye birer perde ve ehli imanın saadeti ebediyelerine birer vesile olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kat'î ispat etmektedir. Şimdiye kadar o hakikati göstermişiz. Elhasıl ehli dalalet muvakkat hayata karşı mücadele ediyorlar. Bizler ölüme karşı nuru Kur'an ile cidaldeyiz. Onların en büyük meselesi muvakkat olduğu için bizim meselemizin en küçüğüne bekaya baktığı için mukabil gelmiyor. Madem onlar divanelikleriyle bizim muazzam meselelerimize tenezzül edip karışmıyorlar, biz neden kutsi vazifemizin zararına onların küçük meselelerini merakla takip ediyoruz? Bu ayet La yadurrukum men zalle izehtedeytum ve usul-i İslamiyetin ehemmiyetli bir düsturu olan er-râzî bid-darar la yunzaru leh, yani başkasının dalaleti sizin hidayetinize zarar etmez.
Sizler lüzumsuz onların dalaletleriyle meşgul olmazsanız. Düsturun manası, zarara kendi razı olanın lehinde bakılmaz, ona şefkat edip acınmaz. Madem bu ayet ve bu düstur bizi zarara bilerek razı olanlara acımaktan men ediyor, biz de bütün kuvvetimiz ve merakımızla vaktimizi kutsi vazifeye hasretmeliyiz. Onun haricindekileri malayani bilip vaktimizi zayi etmemeliyiz. Çünkü elimizde nur var, topuz yoktur. Biz tecavüz edemeyiz. Bize tecavüz edilse nur gösteririz. Vaziyetimiz bir nevi nurani müdafaadır. Bu tetimmenin yazılmasının sebeplerinden birisi, Risale-i Nur'un bir talebesini tecrübe ettim. Acaba bu heyecan şimdiki siyasete karşı ne fikirdedir diye boğazlar hakkında bir boşboğazlığı münasebetiyle bir iki şey sordum. Baktım alakadarane ve bilerek cevap verdi. Kalben yazık dedim. Bu vazife-i nuriyede zararı olacak. Sonra şiddetle ikaz ettim. Euzu billahi mineşşeytani ve siyase bir düsturumuz vardır. Eğer insanlara acıyorsan, geçmiş düstur onlara merhamete liyakatini selbediyor. Cennet adamlar istediği gibi cehennem de adam ister. Beşinci şuağın yine kısmen verdiği haberler tezahür ediyor. Said Nursi.